Canlarım selamlar, sevgiler. Bugün Şöhretler Karmamızın 7. denemesini çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soru 15. ve 17. yüzyıl felsefesiyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz, ulaşılamazın altını çizelim ve başlayalım. Diyor ki insanların bilimle, hele bütün bilimlerin anası olan doğa bilimleriyle uğraşmaları henüz pek yenidir. Yunanlar daha çok ahlak sorunuyla, Romalılar hukukla uğraşmışlar. Hristiyanlık ise kafayı ilahiyatla, inançla bozmuş hocam. Bu arada diyor doğa bilimi ile ancak dolaylı yoldan ilgilenilmiş, ona hiçbir zaman insan hayatı için daha iyi, daha zengin yapılabilecek bir araç gözüyle bakılmamıştır. Ne zamana kadar? Francis Bacon'a kadar. Francis Bacon'dan sonra doğa hakim olunması gereken yer olarak görülmüştür. Tümden gelim yerine tüme varım yönteminin kullanılmaya başlandığı bir dönemdir. Bilgi güçtür. Peki nasıl bu gücü kullanacağız? Doğaya egemen olacağız ve doğayı insanlığın hizmetine sunacağız diyor Bacon. O halde şıklara bakalım. Felsefenin ele aldığı temel konular dönemlere göre değişmiş midir? Yunanlar zamanında, Romalılar zamanında, Hristiyanlık zamanında değişmiş. 15. 17. yüzyılda değişmiş. Nettir hocam bu. Peki 15. ve 17. yüzyıl felsefesinde diğer dönemlerden farklı bir gerekçeyle doğaya yönelmiş midir? Evet, doğaya egemen olmak için doğanın kendisine yöneldik hocam. Peki 15. ve 17. yüzyılda geçmişte benimsenen yöntem anlayışı, yani tümden gelim yerine tüme varım yöntemi kullanıldı mı? Evet hocam. D şıkkındayız, devam ediyoruz. 15. ve 17. yüzyılda, yani bu felsefede bakış açısının değişmesiyle doğaya ilgi artmış mıdır? Yani bu dönemdeki felsefi bakış açısı değişmiş, doğaya farklı bir gözle bakılmış. Daha önce bu gözle bakılmıyor muydu? Aynen öyle hocam. Son olarak felsefede ele alınan konular dönemler değişse de hep aynı kalmıştır demek bu parçaya aykırı olur. Cevap E şıkkıdır. 12. sorumuza geçiyoruz ve büyütüyoruz hocam. Orta Çağ felsefesinin bir problemi tartışılmış. Bakalım hangi problemi tartışılmış? Diyor ki milattan sonra 2. yüzyıldan itibaren şekillenen felsefe hem Hristiyan hem de Müslüman dünyada benzer problemlerin işlendiği ve adına Orta Çağ denilen bir dönemin felsefesi olarak tarihe geçmiştir. Buraya kadar bir şey var mı? Yok hocam. Problemin ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece bir giriş var hocam. Devam edelim. Hristiyan düşüncesinin temel problemlerinden biri ilk kez Platon'la başlayıp Aristoteles'in mantığı tarafından ortaya konulan ama çözülmeden bırakılan bir problemle devam etmiş. Allah aşkına nesin, hangi problemsin? Yine hala bir türlü giriş yapılmadı ama Platon'la başladığını biliyoruz. Aristoteles'le devam ettiğini biliyoruz. Bakalım diyor ki bu problem mantıkçının kullandığı terim ve kavramlarla gerçeklik arasındaki ilişki probleminin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Problem genel kavramlarımızın bağımsız bir gerçeklik olarak genel kavramlara karşılık gelip gelmediği problemdir.
Yani bu kavramlar bağımsız bir gerçekliğe sahipler mi? Değiller mi? Kendi başına bir varoluşları var mı? Yoksa bunlar kavramın içinde mi yer alıyorlar? Platon'a göre bunların bağımsız bir gerçeklikleri var ama Aristoteles'e göre bunların bağımsız bir gerçeklikleri yok. Hocam bu tartışılan konu nedir Allah aşkına? Tümeller problemidir sevgili arkadaşım. Cevap da E şıkkıdır. Hani bu yıl gelebilir diyorum. Buraya da bir yıldız koyalım. Bilmiyorum kaç yıldır bekliyorum açıkçası. Birçok Ortaçağ felsefesinin problemi soruldu. Bu yıl neden bu sorulmasın diyorum. Ve değerli arkadaşım, burayı biraz küçültüyorum. Bu parçadan insan felsefesi hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım parçamıza. Felsefe tarihinin aynı dönemini paylaşmış, felsefelerin temelinde insan yaşamı ve bu yaşamda yer alan etik ve siyaset gibi alanlara ilişkin problemleri incelemeyi ele almış, yani bu alanda inceleme yapmış olan sofistler ve Sokrates insan felsefesinin iki ayrı önemli ayağını oluştururlar ama her ikisinin görüşleri de birbirinden farklıdır bu arada. Benzer sorunları işlemelerine rağmen mekan ve zaman ortaklığı yaşamış olmalarına karşın bilgiye, değere, siyasete tamamen farklı yaklaşmışlardır hocam. Sofistlerin göreci tutumları Sokrates tarafından asla onaylanmamıştır. Nesnel değerlerin varlığına, doğrunun mutlaklığına, devletin gerekliliğine ve doğallığına inanmış olan Sokrates mümkün olan her platformda sofistlere zihinsel bir savaşa girmekten çekinmemiştir. Yani sofistler göreceliği temsil ederken diğer tarafta Sokrates nesnelliği ve mutlaklığı temsil etmektedir. Yani Sokrates için kesin bilgi varken sofistler için kesin bilgi yoktur. Bilgi kişiye göre değişmektedir. Ve sofistler yerleşmiş gelenekler, dönemin ahlak anlayışı ve mutlaklık iddialarına getirdikleri eleştirilerle hem felsefeyi zenginleştirmiş hem de onlar için ya da onlar gibi daha doğrusu düşünmeyenleri haklılıklarını temellendirmeye zorlamıştır. Tamam, sen beni inkar ediyorsun da sen gerekçeni söyle diyor. Bu da onları düşünmeye ve felsefe yapmaya itmiş diyor. Şimdi bakalım, çatışan fikirlerin birbirini geliştirdiği dönem midir? Evet, birbirimize karşıyız. Gerekçelerimizi ortaya koymak için çaba sarf ediyoruz, düşünüyoruz, argümanlar üretiyoruz. Süper bir şık olmuş hocam. Peki B şıkkına bakalım. Kendisinden önceki doğa felsefelerinin bir uzantısı mıdır? Hocam bu insan felsefesidir. Biz doğa felsefesini bıraktık. Başlarken de insan felsefesi dedik. Sorunun kökünde de insan felsefesi var. Sofistler ve Sokrates insan felsefesini temel almışlardır. Doğa felsefesinden insan felsefesine geçilen dönemdir. Dolayısıyla B şıkkını işaretleyemezsin. C şıkkına bakalım. Bilginin imkanına ilişkin farklı görüşleri var mıdır? Biri göreceli diyor, biri mutlak diyor hocam. Tamamdır. D şıkkına bakıyorum. İnsana dair problemleri gündeme getirmişler mi? Getirmişlerdir. Farklı konuların tartışılması felsefede bir açılım sağlamış mıdır? Sağlamıştır. Cevap B şıkkı diyelim. 14. sorumuza bakalım hocam. 14. sorumuzu biraz büyütebiliyor muyuz? Evet, büyütebiliyoruz.
Diyor ki bu parçada filozofun karşı çıkışı dikkate aldığımızda programda tartışılan konu hangisi olabilir? Hayali bir program var ve burada işte filozofların davet edildiği falan söylenmekte. İşte bir tartışma programı sözde. Konuya ilişkin düşüncelerini ifade edebilmek için sırasıyla söz almaları gerekiyor. Tabii sözün kendilerine gelmesi için de felsefe tarihindeki yerlerine göre gelmesi lazım. Yani düşün, ilk çağ filozoflarından başlıyoruz, 20. yüzyıla kadar geliyoruz. Tabi buralardan oturan birisi de Hegel. Millet işte konuları tartışıyor falan. Hegel dayanamıyor artık, kalkıyor birden. Diyor ki lütfen sıranızı bekleyen adam. O da diyor ki ya bir saniye, gerçek olan akılsaldır. Akılsal olan gerçektir diyor. Yani adam sırasını beklemiyor. Ve bir tartışma var. Gerçekle ilgili bir tartışma var. O da diyor gerçek olan akılsaldır. Akılsal olan da gerçektir. Gerçek nedir? Hakikattir. O halde burada tartışılan problem nedir? Hakikatin ne olduğudur. Hakikat akla uygun olandır. Akla uygun olan şey de hakikatin kendisidir. Cevap değerli arkadaşım C şıkkıdır. Birden Hegel'e bağladım valla. Neyse 15. sorumuza geçelim. 15. soru Hartmann'la ilgili bir soru. Hartmann da ÖSYM'nin çok ilginçtir, sevdiği bir adamdır. Sorduğu da bir adamdır sevgili arkadaşım. Dikkatli dinleyelim çünkü onun varlık felsefesiyle ilgili bir soru görüyoruz. Diyor ki Hartmann'ın varlık görüşünü yansıtan bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım. Varlık katmanları belli çizgilerle birbirinden ayrılsalar da aralarında bir etkileşim vardır. Bir varlık birçok katmanı kendi içinde birleştirebilir. Bundan dolayı bir katmanlı varlık maddesel nesneler, iki katmanlı varlıklar işte bitkiler, üç katmanlı varlıklar hayvanlar, dört katmanlı varlıklar ise insanlardır. Yani burada biz neyi görüyoruz? Hartmann'ın değerli arkadaşım varlık görüşünü görüyoruz. Ona göre dört temel katman vardır. Bu katmanların her biri birbiriyle ilişki içerisindedir. Üst katman var olabilmek için alt katmana ihtiyaç duyar. Katmanlar birbirinden ayrı değildir. Birbiriyle etkileşim içerisindedir. Devam edelim. Bu katmanlar birbiri üzerine bir evin katları gibi sıralanmıştır. Zemin katın üst katlara gereksinimi yoktur. Onlar olmadan da olabilir fakat tersi mümkün değildir. Zemin kat olmadan üst katlar olamazlar. Her realite katmanın kendine göre bir yasası vardır. Her biri kendine göre yenilik getirmiştir ve bu bir önceki basamakla yani bunu bir önceki basamakla belirleme olanağı yoktur. Her neyse varlık bir bütündür. Varlık her ne kadar dört katmana ayrılmış olsa da, her katman arasında bir ilişki olsa da varlık bir bütündür, ayrılamaz diyor Hartmann'ın kendisi. Bakıyoruz. Varlık maddi bir öze sahipse materyalizme giderdik. Hartmann'a gerek olmazdı o zaman. Hakikatin bilgisi idealara dayanır demiş olsaydı idealistlere giderdik. Hartmann'a gerek olmazdı hocam. Varlık İdeal bir özel sahiptir diyorsa bu idealizme götürür bizi, yine Hartmann'a gerek kalmazdı. Ya da özcülüğe vurgu yapsaydı fenomenolojiye giderdik, yine Hartmann'a gerek kalmazdı. Peki D şıkkına bakalım. Varlık katmanlarının birbiriyle ilişkili olduğunu söyler miyiz? Söyleriz, zaten bunu vurgulamaya çalıştık. Peki neden E şıkkına gitmeyiz? Varlığın birbirinden farklı iki düzlüğe dayandığını söyleyen kişi Descartes'tir. Yaklaşımı da dualizmdir. O yüzden gitmeyiz. Cevap D şıkkıdır. Deneme de burada bitmiştir. Sonraki denemede görüşüyoruz. Hoşça kalın.